Bugün Nilüfer'e bağlı Tahtalı Mahallesi'nde vatandaşların sıkıntılarını dinledik. Kimileri Anıtlar Kurulu'nun tescil ettiği evlerine bir çivi bile çakamazken kimileri ise başka sıkıntılarını dile getirdi. Bakalım neler söylediler? Detaylar şimdi haberimizde.
Köyün bir takım sorunları var. Bunları halletmek istiyorum. Mesela en baştan köyümde imar durumu yok. Ve Anıtlar Kurulu'nun sitenin kaldırmasını istiyorum. Daha sonra bak evler hep eski bir zaten ev, eve tescilli, vatandaş bir çivi çakamıyor. Biz sorunumuz bunlar. Çok büyük sorunlar yani bunlar. Mahallemiz çok mesela, aralıklar dar mesela. Taştan geçemiyor. Artı sokaklar bozuk mesela, ilgilenmiyorlar. Sokakların tam asfalt olması lazım. Bir park, çocuk parkımız var. O toprak içinde. Çocuklar on kere söylüyorum, belediye inşaat yapın diyorum, yapın diyorum. Kavşak sistemi falan yapın diyor. Biraz silikon yapın diyor. Yok kanser bir şey diyorlar bile. Yapmak istemiyorlar yani. Köyün altında yerleşim alanı olduğu için devamlı buraya kaza oluyor. O kemer kara çıkardığımız halde o kemer kara yok oldu. Ve devamlı kazalar oldu. Ölümlü kaza oldu. Kaç tane ölümlü kaza oldu?
Çocuklarımız gidiyor okullara. Yarı yolda inen var. Bir de araba. Zaten sıkıntılar, paralar azaldı. Yok. İki kere çocuklarımız arabaya binmek istiyor. Ya gitsin çarşıya arabalar. E, bir bu köy mü sayılmıyor? Leyleğin son yavrusu mu bu köy? Sağlık ocağına. Zor zahmet inmeye uğraşıyoruz. İnmesi zor. Doktorlar buraya geliyor gidiyorduk. Şimdi o da yok. Binde bir kere geliyorlar. Arka tarafta hani bir çocukları okudan caminin yanında yer var. Öyle bir yerde olsun. Rahatlıkla gidelim. Arabada girecek oraya. Ama burada yok. İniyoruz arabadan gitme, ayaklarımız titriyor. Buraya hiç çöpçü girmiyor. Şurada komşunun oğlu var. Her gün süpürüyor burasını. O temizlemese uuu, eş eş oto. Yetmiyor, bir kişi yetmiyor.
Bu köyde en büyük sıkıntımız şu yol sıkıntımız var, trafik sorunu. Buraya bir lamba istiyoruz. Çok buradan iniş çıkışlarda çok zahmet çekiyoruz. Gelen arabalar akşamüstü mesela beşten altıdan sonra çok araba geliyor. Sanayi çok bu tarafta, Kayapa, Hasana, Akçalar. Onun için çok büyük sorun burası. Ölümcül kazalar bile yaşandı yani. İşte bir de sit sorunumuz çok kötü. Hiçbir inşaat yapamıyoruz. Bir inşaat yapmaya kalkıyoruz. Yok sit diyorlar, yok şey imar yok diyorlar. Burada sorunlarımız çok. Bu sitin bir an evvel kalkmasını istiyoruz.
İmar gelmiyor bizim köye. Sit alanı var, sit alanını kaldırmıyorlar.
Ee, sorunlarımız çok. Yol çok berbat buraya. Yola çıkamıyoruz. on dakika yirmi dakika bekliyoruz. Bayan hanımlarımız arabaları kullanamıyor yol şeyine. Yani sıkıntı çok. Ben burada sekiz parça arsam var. Ev yapamıyorum. Gittim Kayapa'dan ev aldım. Bir trilyon, bir milyon para verdim. Benim burada yerime de bina olsa ben paraları vermezdim şimdi. Anıtlar Kurulu, yani belediye bize izin vermiyor şu anda. Tuvalet dahi yapamıyoruz. Gidiyoruz zaten, Kayapa'ya gideceğiz. Bu gidişle Kayapa'ya terk edeceğiz. Binaları yıkamıyoruz, elleşemiyoruz. Yerine bina yapamıyoruz. Eski binada oturuyorum ben burada. Sıçanlar yanımda kol geziyorlar. Ahşap evde oturuyorum. Benim de ev yapma hakkım yok mu? Yok, yapamıyorum.
Şimdi biz Nilüfer, Nilüfer Belediyesi'ne dahil olan bir köyüz. Şimdi herhangi bir vatandaş bir şey yapıyor, çivi çakamıyor. Bu bir. Yani Türkiye'nin Hristiyan köyü diyebilirim. Doğru mu? Her tarafı oluyor, bize niye olmuyor arkadaş? Ne bu yani? Adam evini yıkacak, yıkamıyor. Restore edecek, edemiyor. Bu bir. İkinci, en, en önemli olan şurada bir lamba sorunu var. Orada kaç tane can gitti. Bunu ilgililer hiç gelip görmüyor. Birkaç sefer yol kesildi, yine bir şey. Yani Nilüfer Belediyesi'nde en şey köy biziz. En geri kalmış her şeyiyle. Bu nedir yani? Bir ev yaptım ben, ceza yedik. Belediye dokuz milyar ceza yedi. Bana değil, herkese yani. Ya ne burası? Rum köyü mü burası? Rum kesimi miyiz yani biz?
Bak bu köyde öyle bir sıkıntılar var ki. Baştan çöp bakımından bir tane çöpçümüz var. O da köyden. Sadece kahvenin önlerini, şuralarını, buralarını temizliyor. Mahalle aralarında hiç yok. Temizlik yok. Sağlık ocağı yeterli gelmiyor. Muhtarlıkta gidiyor, kadınlar merdivenlerden bile çıkamıyor. Öyle yaşlı kadınlar var, merdivenlerden tutalak tutalak gidiyor.